İçtiğiniz an sizi Allah'ın izniyle hemen öldürecek derseniz o vatandaş alıp o zehiri içmez. Ama Allah muhafaza eylesin burada bulunan hepimizi ve neslimizi. Zehiri kristalden çok albenili bardaklara koysalar, rengarenk, böyle ışık vurduğunda pırıl pırıl parlayan bardaklarda bize takdim etseler, bakın içinde zehir olduğunu söyleseler bile biz insanız ya, biraz sonra durur, şunun tadına bir baksam mı be demeye başlarız. Yok yok canım, zehir zehir. Sonra ya ama çok da güzel rengi var. Olur mu canım, zehir. Ama tadı da belki de güzeldir. Ya bu kadar güzelse vardır bir şey. Bir küçücük tadına baksam ne olur ki? Cümleleriyle işte şeytan insanı ne yapar? Aldatır. Fezeyyene lehumu şeytanu a'malehum. Şeytanın başarısı yaptığı işleri insana hep süslü ve güzel göstermektir. Estağfirullah. Ve zeyyene lehumu şeytanu ma kanu ya'melun. O kötü işler yapanlara şeytan, başka bir ayeti kerimeydi, işlerini hep güzel gösterir. Tekrar diyorum. Kim yaptığı şeyin kötü olduğunu bile bile yapar ki? Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim kötü durumda olan bütün insanları o kötülüklerden kurtarsın. Bu kötülükler içerisinde bir adeta girdapta boğulma noktasında olanları kurtarsın. Ama bakın öyle araştırmalar yapılmış. Gidin hapishanelerde, farklı yerlerde en kötü işlere düşmüş olan insanlarla konuşun. Onlar da size yaptıklarını bir şekilde meşrulaştırmaya çalışırlar. Hiçbiri istisnalar, uyananlar hariç şöyle demez. Kötü olarak bile bile yaptım demez. Kötülüğü hep başkalarına atar. Ben zaten bunları bir şekilde toplum tarafından yapmaya itildim derler. Bunu yapmalıydım derler. Bu hakkımdı derler. Yaptığı en çirkin şeyi bile size, hele hele bazıları öyle güzel anlatırlar ki siz de durur dersiniz ki haklıymış adam be. Şeytana mağlup olmuş, şeytanın vazifesini de adeta güzelce üstlenmiştir kimileri. Onlar, tekrar ediyorum, içinde bulundukları yanlışı güzel gördükleri için onu yaparlar. Bitirelim. Rabbim cümlemizi bir defa çirkinlikleri,